Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5 Gerçek Hayat'ın 3. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün okul servisi olacağız, okul taşıtı olacağız arkadaşlar. O zaman yavaştan hemen videoyu geçelim. Videoyu geçmeden önce de arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Aktifliğimiz bayağı düşmüş bulunmakta ama sıkıntı yok arkadaşlar, toplayacağız. O zaman yavaştan başlayalım. Arkadaşlar işe kolayca gitmek için bir tane Renault Clio kiraladım. Move Garanta mıdır nedir ondan, yani her ne zımbırtıysa ondan kiraladık arabamızı. Binelim o zaman arkadaşlar arabamıza yavaşça. Lan dur bir dakika. Otomatik viteste kalmış. Evet. Evet, yavaştan arkadaşlar gidelim diyecektim. Bu arada arkadaşlar şansımıza küselim, yine debriyaj pedalımız algılamıyor. Yavaştan kaldıralım arabamızı arkadaşlar. Şimdi hangi arabayı kullanacağımızı ben söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Yavaştan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben bayağı iyiyim. Aslında iyi değilim. Neden arkadaşlar? Zaten durum vahim yani. Pedallarımdan dolayı birazcık mutsuzum. Ama sorun yok arkadaşlar. Belçikalı Mecit abimiz sağ olsun, bir tane pedal sipariş edeceğim. 3D yazıcıdan, Nova 3D Printer'dan. Onunla sorunsuz bir şekilde kullanacağız direksiyon setimizi. Onun da inceleme videosunu çekeceğim tabii ki de. Takipte kalın, inceleme videosu gelecektir arkadaşlar çok kısa sürede. Şuradan hemen sağa dönelim. Arkadaşlar son zamanlarda cidden aktifliğimiz bayağı bir düşmüş bulunmakta yani. Açık açık söyleyeyim. Neredeyse gelmiş bulunmaktayız zaten. Videolarımız bayağı zaten izlenmemeye başladı. Çok az izlenmeye başladı. Şöyle arkadaşlar şuraya bir girelim. Şurada bir bekleyelim. Şurada bir okul taşıtımız gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda servisimizi binmiş bulunmaktayız. Şöyle arabayı bir güzel göstereyim sizlere yeniden. Arabamız Sprinter. Birazcık eski ama olsun. İdare ediyor bize. Şöyle yavaşça kaldıralım arabamızı. Sağımıza solumuza bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de size bir sürprizim var. Bakın şu sesi bir dinler misiniz bakın. Bir de korna yaptım. Bu korna arkadaşlar Arda Atılgan'a ait. Yine linkini koyamayacağım maalesef. Link olarak Arda'nın Discord sunucunu verebilirim. Onu da bulabilirsiniz. Arkadaşlar bayağıdır bir aktifliğimiz bayağı bir düşük son zamanlarda. Yani bu da beni birazcık üzüyor ama biz bunu hallederiz arkadaşlar. Yani bunun üstesinden de geliriz. Siz videoya beğeni atıp yorum atarsanız, yine aynı şekilde yine abone olursanız, beni tatmin ederse yine ben devam edeceğim bu serilere.
Okay.
Evet. Buyurun efendim, hoş geldin Efecan.
Watch out, babe.
Hoş geldin Efecan.
You're gonna cause a traffic accident looking like that.
Bin bakalım arabaya. Nasılsın, iyi misin Efecan? Bin bakalım arabaya. Afacan seni. Okulda hiç rahat durmuyor musun öyle diyorlar. Duyuyorum ben.
Neyse arkadaşlar, bu da Efecan işte. Bizi tanıştırdılar çocuklarla. Bu çocuk hiç rahat durmuyormuş arkadaşlar. Bana öyle dediler. Ben de o yüzden Haylaz Efecan diyorum ona. Evet, şuradan dönelim. Evet, şuradan da bir duralım. Burada Sude Naz'ın eviydi galiba. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Direksiyonumuz V900S'e dönmüş bulunmakta. Şu an hiçbir türlü vites kullanamıyorum. Çünkü arkadaşlar debriyaj pedalım şimdi bozuldu. Komple hiç algılamıyor artık.
You are looking totes delicious.
Neyse biz devam edelim videomuza. Buradan sağa döneceğiz. Şuraya dönelim. Şuradan alalım. Evet. Neredesiniz ya? Neredesiniz oğlum? Hadi gelinsenize ya. Abicim servis beklemez beklenir yani. Şunu bir anlayın artık ya. Bu nedir ya? Rezillik yemin ederim ya. Kimsenin geleceği yok maalesef. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Cidden arkadaşlar şu olayı ben çözemediler ya. Servis beklemez. Beklenir arkadaşlar. Kimse şu olayı artık bir çözemedi ya. Şuradan bir dönelim. Kardeşim aman dikkat et. Yavaştan inelim. Yavaş yavaş yavaş. Dur dur dur. Heh, tamam almadık. Kırmadık onu. Böyle alalım sağdan. Ama biz buradan değil şuradan birazcık dolanacağız. Çünkü orada bize ters geliyor. Şuradan dolanacağız arkadaşlar. Oyun yanlış gösteriyor. Ben full dip gaz yapayım yine. Bir müzik mi açsak ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hadi verelim müziği ya. Hoppa. Kopun beyler. Kopun kopun. Kopun beyler.
You fucking piece of shit.
Hoppa cuppa. Evet, serviste kopma keyifse beyler. Tamam. Yeter artık. Şimdi velilere şikayet ediyorlar sonra. Şu Sude Naz mıdır nedir velilere şikayet ediyor. Ben kapatıyorum arkadaşlar müziği. Şimdi devam edelim. Şuradan devam edelim. Yokuşta dip gaz yapacağız mecbur. Araba kalkmıyor. Duralım şurada bir.
Hey, gorgeous. You're getting drunk tonight, right?
Gel lan Jimmy gel. Bin.
I don't know what'll happen. I guess you'll have to wait and see.
Gel çök. Niye kaldın orada ya öyle? Binsene. Arkadaşlar devam ediyoruz. Vallahi binmiyorlar. Zorla bindiriyoruz. Programda bindiriyorum. Arabanın içine sokuyorum direkt. Evet. Korna gibi ya. Korna gibi korna yemin ederim. Şuradan sağa döneceğiz. Dikkat et kardeş. Çarparsın falan beni delirtme. Haydar'ı yediririm valla. Şöyle ışıklarımızı da bir yakalım. Buradan döneceğiz.
Servisiniz geldi. Hadi gelin be kardeşim. Servis beklemez beklenir. Bu nedir ya? Yine mi uyuyakaldınız ya? Allah Allah. Bu çocuk da uyuyakalmış. Hep uyuyakalıyorlar beyler. Hadi kornamızı çalalım da sonra uyansın. Bebe. Evet. Şuradan sağa sola bir dönelim. Arkadaşlar bugün bir sahibinden ilanlarına baktım. Bir tane Fiat Tempra beğendim beyler. Bir sonraki bölümde onu almaya gideriz. Paramız da var zaten, bayağı para kazanıyoruz. Bir sonraki bölümde o arabayı almaya gideriz. Alırız o arabayı da. Güzel güzel. Bir tane Tempra'mız olur. Artık sıkıldık yani. Bu ne abi? Şirket arabalarında sürünüyoruz. Araba kiralıyoruz yani. Boşuna paramız gidiyor. Hiç uğraşmaya gerek yok yani arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Hop.
Hey, I didn't mean anything by it. Sorry, okay?
Hop. Yok mu gelen? Vallahi bu da uyuyakaldı herhalde. Uyuyakalmış arkadaşlar. Bunların hepsi uyuyakalmış ya bugün. Allah Allah, servis boşa gitti ya. Vallahi paramız boşa gidiyor diyeceğim de. Mazotumuz boşa gidiyor diyeceğim de. Zaten paraları ödüyorlar. Yani gelseler de gelmeseler de ben karlıyım. Sorun yok. Benim kafam rahat. En azından çocuk dırdırı çekmiyoruz. Ben müziğimi dinler geçerim beyler. Aç müziği kardeşim şuradan. Oh mis ya. Kopalım abi. Bu nedir ya? Evet. Servisiniz geldi. Servis beklemez beklenir kardeşim. Şunu bir anlayın artık ya. Gelin ya. Evet, bu da gelmiyor. Devam. Bugün kimse gelmiyor. Okul bomboş kalacak yemin ederim. Okula geri dönüyoruz. Audi'ci dikkat et. Pert etme arabanı. Bugün işler iyiydi ya vallahi bak. Zaten kimse binmedi. Kafamız rahat. Müziğimizi dinliyoruz. Öyle gidiyoruz yani. Şuradan bir dönelim sola. Abicim beni niye terse soktunuz böyle ya? Çok ayıp o, çok. Terse niye soktunuz kardeşim beni ya?
I think I blew a guy.
Evet.
No, he's a celebrity. I told him not to.
They said, I hate my life.
Ne olmuş bakalım. Bizi çağırıyor herhalde. Bir gidelim. Sen niye indin lan? Efecan. Haylaz Efecan. Evet. Mission complete. Artık gidebiliriz otobüsümüze.
Pack all your shit and be out before I get there.
Oğlum sen niye biniyorsun haylaz Efecan? Evet arkadaşlar. Hepsi okula girdi. Biz de arabayı okula bırakacağız. Hatta birazcık turlayalım ya. Ne olacak? Şirket arabası sonuçta. Birazcık bir gezelim. Akşam oldu zaten gördüğünüz gibi. Şöyle bir basalım birazcık. Hakkını verelim. Araba zaten okulumuz burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle bir makas atalım, takılalım birazcık, dur. Birazcık takılalım şu arabaya. Çok da takılmayalım. Şimdi benzini falan fazla bitmesin, sonra bizden biliyorlar. Abu burada ne olmuş? Hocam değmez hocam. Oy oy oy. Taksici ne yapıyorsun oğlum? İnsene ya. Şunun Haydar'ın tadına baktır ya. Ne yapıyorsun? Vallahi yazıklar olsun taksiciye. Bu nasıl bir taksicidir ya? Şu pedalım bir gelsin arkadaşlar. 3D pedalımız. Onun da Allah'ın izniyle sorunsuz şekilde kullanacağız direksiyonumuzu. Oo oğlum sarhoş bu lan. Vallahi sarhoş. Şuna bak. Sürüşe bak sürüşe. Kardeşim seni bekleyeceğiz. Hadi kardeşim yürü. Oy pert etti vallahi, gitti adamın jipi. Adam da hiçbir şey demiyor. Yürüsene kardeşim. Evet yürüyor. Dur bakayım, telefon çalıyor bir dakika. Alo.
Hey, gorgeous.
Hocam arabaya benzin alıyordum, kusura bakmayın ya. Getiriyorum arabayı, tamam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar arabayı istiyorlar. Bir tur atalım dedik. Onun da içine ettiler yani gerçekten. Şuradan arabayı bırakalım. İki ara sokakta döndük alt tarafı yani, sürdük. Şuraya bırakalım arabalarını, ne altla yiyorlarsa yesinler. Şuraya park edelim aldığımız gibi, sonra demesinler. Pardon. Alışmışız artık manuel kullanmaya. <laughs> Evet. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoları like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.